Ee, burası gene Samatya. Zaten burası böyle Samatya sahil ya. Sahil olan zaten otobüsler böyle gidiyor. İşte Halkalı, Bakırköy. Ee, buradan böyle gidiyor. Burası da böyle çok değişmiş buralar şimdi. Yeni yeni parklar ya yapılmış buralar böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani e, çok değişmiş. Şuraya da çay bahçesi açılmış Samatya sahilinde. Ee, sahiller çok değişmiş. Eskiden buralar burada eski kö kö köprüler vardı burada. Yıkmışlar. Yerine yeni yeni köprü yapmışlar. Böyle. Ufaklığımda geliyordum buralara böyle ufaklığımda. Evet. Buraya da pal Palmiye Cafa açılmış kahvaltı. Böyle. Samatya çok değişmiş. Evet. Böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Benim ev de zaten yukarıda. Hemen Cerrahpaşa'da oturuyorum zaten. Evet. Herkese hayırlı akşamlar, hafta sonları. Engin Tezcan.